Değerli takipçilerim, esenlikler. Gümüş konusunda sizi uyarmak istiyorum. Gümüş yükselirken ve düşerken çok fazla düşüp çok fazla yükselebilir. Aman dikkat edin, terste kalmayın. Gümüşün altına göre ucuz olduğunu görüyorum. Jeopolitik riskler ve ekonomik belirsizlikler olmasa gümüş çok daha fazla yükselebilirdi. Trump politikaları Amerika'yı resesyona sokabilir. Durgunlukta üretim düştüğü için gümüş yerinde sayabilir ve beklenen seviyeye gelemeyebilir. Yükselecek diye varı yoku satıp girmeyin. Ayrıca sanayi emtiyası olduğu için sürekli gümüş baskılanıyor. Bu yüzden bana pek mantıklı gelmiyor. Bunun bir noktada patlayabileceğini de düşünüyorum ama herkesin işine geldiği için bakalım nereye kadar sürdürecekler. Amerika'daki eylemlere baktım, çok şiddetliydi. Bana sanki iç savaş çıkmış gibi geldi. Ne olur ne olmaz, en sağlamı altın gibi. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendi bildiğiniz gibi yatırım yapın. Benden bu kadar. Yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.